Hadi gel. Bence biz hadi buradan başlayalım. Tamam. Balili şu anda. Bir dakika, bu atsın atsın, tamam mı? Kavanozdan kaçamıyor muyuz? Evet, kaçamıyorum, bakın bakın. Hop! Aa. Bu yere düşecek, tamam mı bunların hepsi? Birden höpürtleteceğim. Şu an yüzde yüzde yüzü. Yemiş. Niye yem atmıyor bu? Böyle yapmaktan bahsediyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hallettim. Ben halledeceğim. Size söz, ver, söz veriyorum, halledeceğim bak. Hallettim. Hallet. Hallettim. Şunların hepsini yiyelim de. Bu arada şimdiye çırpınmamız gerekiyordu. Balıklar niye çırpanır onu da bilmiyorsanız yok artık diyorum. Şaka yaptım, yok artık demiyorum. Yani bir söyleyeyim eğer bilmiyorsanız. Balık dışarı çıkınca denizde yaşadığı için çırpınmaya başlar. Elinizden kaçma, kaçmak için. Bu bilgi de bu kadar. Bu arada karides keyfi yapıyoruz şu anda. Birazdan şu balıkları yiyeceğiz. Şu, annem ol. Annem ol. Olmuyorlar. Biraz yiyelim de bunda. Siz annem olun demiştim ben. Yerim seni. Yerim de sen de. Balık keyfi arkadaşlar. Balık keyfi. Hoppa. Bence şuradan başlayalım. Ne olabilir? Sırf ne olabilir ki diye başladım ve kötü oldu.
Yengeç yemekten başka bir şey yapmıyorum. Yiyoruz. Bu arada yengeç keyfi yapıyoruz şimdi. Bence tam tersi olmalıydı. Yengeçler niye hiçbir zararı yok anlamadım ben. Yengeçten korkuyorsanız yorumlara yazın. Ben şu orangutanlar... <laughs> Orangutan nereden? Yani şey yani şu dev örümceklerden o kadar korkmam. Hızlı olursa hızlı olup olmamasına bağlı tabii. Şu yengeçleri yiyip duruyoruz ya. Çok sevdim. Şu yengeç keyif. Balık olmak ne güzelmiş arkadaşlar ya. Yengeç yiyorsun. <laughs> Balıklarda para da yok. Ne güzel. Para, para diye sorgulamadan yiyorsun işte. <laughs> Kaçırdığımı sandım. Bu arada artık benim gözüm bozuldu. Neredeyse yengeçleri görmüyorum. Çünkü çok hızlı gidiyor. Geçmiyor. Balığa bakmaya çalışıyorum ben daha çok. Şöyle yapıyorum. Konuşmayı unuttum yemin ederim. <laughs> Konuşmayı unuttum yemin ederim. Hadi şunları da yiyeceğiz. Cıttır cıttır. Bunlar çok sıkıyor arkadaşlar. Şey diyeceğim, kabuğunu falan da ayıklamadan yiyorsun yani. Bakın dişlere bakın, dişlere bakın, dişlere bakın. Tamam. Şimdi Yunus mu olacağız? Kesin. Geçin. Yunus olacağız. Tık tık tık. Beni niye kandırıyorsun şimdi? Bu şu an hiçbir şey yiyemiyorum.
Peşinde dolanıyorum ben, hiçbir şey olmuyor. Şu an şu kapakları yiyoruz. Arkadaşlar evrenin soyunu tüketeceğim. Tabii oyunda. Bu arada ben genelde Roblox yani çılgın kanalla hiç alakamız yok neredeyse bizim. Artık yengeç yemek istiyorum ama ben çıtır çıtır. Yiyeceğim seni. Ebru çüçüç. Dur dur. Bazılarını yiyebiliyorum. Şimdi hepsini yiyorum. Aa, yosun da yiyorum. İyice garipleştik. Oy çok yedik ha. En çok karides yemiş olabiliriz biliyor musunuz? Uz. <laughs> Uz. Aa, devam edemiyorum. <laughs> Yunus olmaya başladım. Ama Yunus olma, Yunus olmak istiyorum ben Yunus. İnsan. Gel lan vs atalım. Ben kazandım. <laughs> Gel lan sen de vs atalım. Vaa, ya, oa, ho. Arkadaşlar bunlarla vs atam, atmıyorum. Garip sonuçlar veriyor. Bunlar nereden geliyor? Şuradan doğamaz mı? Sen de git. Aa, bozuk para. Sandık var. Sandık niye almıyorsunuz? Dedektör taşımıyorlar. Her yerde sandık var arkadaşlar. Her yerde.
Bu da bir şey değil mi? Şu an balık çok yiyeceğimize benziyor. Git lan. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de. Özellikle sen. Sen de. Sen İzmir'de. Sen de git. Sen de. Sen gitme. Sen de. Şunlar da gitmesin. Sen git. Sen de git. Siz gitmeyin. Şimdi hepiniz gitmeyin. Hiçbiriniz gitmeyin. Gitmeyin. Tamam, ne zaman doyacağız artık? Şunu yiyeceğim. Dişlere bak ya. Bunlar ne yiyemez? Ay. Şunu yiyeceğim artık. İnsan geçmeye başladı. Dedim insan yağmaya başladı. Ee ne zaman doyuyoruz? Daha ortasındaymışız arkadaşlar. Evet, genişledik. Bak, o evrim bayağı şey olmuş. Şu küçüklerden yiyebiliyor muyum artık? <laughs> Çok güzel. Taşı taşı taşı. Balık nerede? Çok balık lazım bana. Artık balık yok. İnsan var. Oyun çok basit. Sen de. Bunların hepsini yiyeceğim ben. Bu arada insan yokmuş ha. Dediğim gibi insan, insan yok. Bağırmayın yoksa yine yapacağımı yaparım ben. Aa, kırmızıları da yiyebiliyoruz artık. Peki ben ne zaman doyacağım? Sorması lazım.
Yetmedi doymamıza. Sen de. Çok güzel. Hepsini yiyeceğim. Sen de, sen de, sen de, sen de. Sen de. Hadi. dört metre olduk. Hadi beş metre olmamız lazım çabuk. Five minutes. Evet, Yunus olacağız şimdi büyük ihtimal. Ama bak ben sıkıldım. <laughs> Tamam, sonrakinde oluruz o zaman. Oha, hepsini yiyorum. Hepsini yiyeceğim. Hepsini. Balıkları yemem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Bunları yiyip yiyip bitmiyor ya. Şaka yaptım. Bitmez. Artık bütün videoları bitirmeyeceğim. Artık şu balili, diğer balilleri yiyebilirim ben. Bütün çöpleri götürdük ya. Şimdi dipsiz balıkları yiyoruz. İyi, yine de balık keyfi yapıyoruz ya. Şunu ye, ben yemem lazım benim. Martı bile yiyoruz şunları ya. Ay, hepsini yiyoruz artık. Yam yam yapıyoruz. Şapırdatma ağzını. Yoksa seni, seni de ben yerim. Ne diyorum ya? Neyse. Hadi be. Görüşürüz arkadaşlar. Bunlar yiyip yiyip bitmiyor ya. Görüşürüz.